Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Fragpunk'ın kapanmasına bir gün kala Ranked oynayacağız. Arkadaşlar ben Silver üçe çıkardım dün hesabımı çünkü hani hmm, hani olabildiğince yükseğe çıkarmak istiyorum. Rank ödülleri gelecek. Ee, bugün de dedim zaten böyle görüyorsunuz bakın. Gold'u alamam belki ama sticker arkadaşlar veriyorlar. Bu güzel bir şey. Ben bronz değil silver alacağım. Mesela zaten burada şeyler gözüküyor. Punk Master en yükseği oluyor. Master ondan düşüyor. Diamond, Platinum, Gold, Silver, ee, Bronze. Yani daha az rank var ama genel olarak ranklar fazla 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 var arkadaşlar. Neyse maçı başlatalım. İnşallah hızlıca bulur. Bir de arkadaşlar şuradan birazcık şu konuşma müziği varsa şunları lütfen kapa. Ee, şunu da hafif düşürelim. yüzde ellide kalsın. Şu karakter voice mi artık hangisi ise lütfen kapayalım şunları. Sürekli maç bulurken biri konuşuyor konuşuyor, çok kötü oluyor. Ee, arkadaşlar bu arada hmm, ben zaten şey göstermiştim. Ay, ee, bunu tekrardan göstermiş olayım. Benim bir tane şeyim var. Aa, bunu da yaparız şimdi. Bir dakika. Benim bir tane aktivasyon kodum var. Hani bunu yayınladığınızda hani olmaz ama hani yine de bunu da göstermiş olayım. Yayındayken ben bunu kullanmıştım ama kimse almamıştı. Ulan şansıma da karakter de çıkmadı. Şansa bak. Ay. Arkadaşlar böyle kostümler böyle bunları da aslında almak istiyorum bu. Hani çünkü bir gün beş saat kaldı. Hani en azından bir iki tanesinin kostümünü alsam yeter hani. Oynadığım karakterlerin kostümüne yani gerek yok. Yani herhangi bir karakterin kostümüne şu an okeyim arkadaşlar. Neden okeyim? Aha, ben bu map'i seviyorum. Tamam. Lütfen savunma başlayalım. Savunma başlayalım. Savunma başlayalım. Saldırı başladık ya. Savunma başlasana ya. üç kişi direkt kaptan olmam dedi ben de sayarsak. Bilmiyorum arkadaşlar. O zaman veriyoruz buna. Mecburen kaptan olacak zaten. Bu arada arkadaşlar ben birkaç tane kostüm aldım buraya falan. Ee, ya bu arada bunu takalım da yani şey buraya da kostüm aldım arkadaşlar.
Gözükmesin de. Bir tane kaplı ay şey varmış. Ve buraya da böyle değişik değişik şeyler takalım. Bakın böyle güzel oluyor. Daha onu seçmeyelim. Bir dakika, bir dakika. Hayır, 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 hayır. Tamam. Problem yok. Ne seçelim? Burada ben saldırıda genelde ne oynuyordum? Ne oynuyorum? Bunu alalım. Hatta sizin için bunu diğer rengini takacaktım. Hani farklı renk bir şey de göstermiş olayım diye. Rengini değiştirebiliyor muyuz şu an? Yanlış bilmiyorsam değiştiremiyorduk. Arkadaşlar bir de bıçağın şunu aldım. Battle Pass'teki bıçağı aldım. Ben Battle Pass'teki bıçağı arkadaşlar yani para vererek aldım bıçaktan, şunu daha çok beğendim. Bedava verdiler zaten Battle Pass'ı. Ona rağmen ben bunu çok beğendim arkadaşlar. O yüzden ben bunu kullanacağım. Ben bunu kullanıyorum daha doğrusu. Hmm. Hayır ya, of. Şansıma da peekleyeceği tuttu oradan ya. Yoksa vurmuştum ben onu. Bizim takımdan biri mi çıktı? Karşı takımdan biri oyundan çıkmış bu arada arkadaşlar. Tabi arkadaşlar şöyle normalde hani bir tık daha hani şey oluyordu. O kadar s- böyle tryhard maçlar geçmiyordu ama tabi arkadaşlar ben Silver üçe çıkınca tabi artık bayağı maçlar tryhard geçmeye başladı yani. Yalan değil. Hem burada bak birini daha vurmuş bu. Güzel oynamış. Güzel oynamamış. Gerçi de iki kill almış işte. Yeter. Hop. Çok pardon. Şunu alalım. Şimdi hmm, şunun bu arada diğer rengini takacağım. Bunu şu mavi şeylerden aldım. Bunun rengini takacağım özellikle. Ee, bir de şunu alacağım. Hatta şöyle yapalım. Böyle başlayalım. Bu arada buna da arkadaşlar böyle mavili bir tane kostüm aldım. Bakın böyle birazcık kostümleri falan değiştirdim arkadaşlar. O, doğru karakterdeyiz değil mi? Bakın bu da böyle gözüküyor arkadaşlar. Bakın sıkarken bakın zaten bu üçlü falan sıkıyor. Yani biliyorsunuz arkadaşlar normal sıktığınızda üçlü birden sıkıyor. Şöyle sıktığınızda birer birer sıkıyor.
Hmm. Hop, yanlış yere attık. Hop, kilimizi de aldık bir tane, güzel. Güzel güzel güzel. bir bir. Bir tık da arkadaşlar maçlar dediğim gibi tryhard geçiyor yani. Şeyden falan anlayabilirsiniz. Biri bu arada bin pingle oynuyor. Helal olsun. Nereden giriyorsa artık oyuna. Hmm, şunu alabiliriz. Bunu alabiliriz. Bak. Bu, bu. Şunu garanti almak lazım ama bak bak. Bunu net al. Bunu net al. Şu an bu çok işlevli olur yani. Bak şunu al. Şunu al. Bak dört kişi de bunu istiyor. Oh şükür yarabbi aldırdık şunu ya. Geç bakayım şuna. Arkadaşlar bu free olduğu zaman bedava istediğiniz silahtan alabiliyorsunuz ve hakkınızdan gitmiyor. Yani şu free'yi inadına almıyorlar. Yani arkadaşlar free'yi neden almıyorsunuz? Hani almayanlar bana nedeniyle bir yazabilirler mi? Hani şu yüzden almıyoruz. Ne bileyim bir sebebiniz vardır çünkü elbet hani almadığınıza göre diye düşünmekteyim. Bedava silah arkadaşlar alabiliyorsanız alın yani, bedava silahı kim hayır der yani. Yani bedava. Bir de arkadaşlar ben şu silahın da şeyini almak istiyorum. Battle Pass kostümünü almak istiyorum. İnşallah bu silahın da Battle Pass kostümünü alacağım. Yani Battle Pass kostümü çünkü bunlar çok daha iyi. Bir de şu Halloween şey eventinin şuraya geldik. Hop. Lan şansa bak. Biz yedik. Lan şansa bak, hiti biz yedik. Şu korkuyorum şu an, pusacağım bir yerde. Nerede ya bu?
Oo, çok adam triple kill aldı, helal olsun. Double kill beni de vurmuş. elli üç canı var ama. Çözer çözer çözer. Alo, çözdü mü? Oh. Çok korktum, adam güzel vurdu bu arada, beni yalanım yok yani. O da koş. Job. Tamam, şimdi buna geri dönüyoruz. Olmazsa şunu alalım yine ya. Bunu da böyle bir şey deneyelim. Bir cat alabiliriz bak, bir cat. Bir cat net alınır bu arada. Bir kedi alalım biz. Bir kedi biz alalım ama yasakladılar. Sonra geri dönerim. Şimdi bunu biz alsak kaç aldı ya? Hmm, quick start güzel ya, okey de. Freeze bullet karşıda bir tık sıkıntı. Büyük olsa sniper oynayacaklar. Şu an yani herhangi bir side'e gitmemiz bizim için bayağı zor olacak arkadaşlar. Çünkü ee, şeyden dolayı sniper'la bakacaklar ve bir mermi yediğimiz anda zaten ya öleceğiz ya da arkadaşlar yaşıyorsak da bile e, yavaşlayacağız. Bu yüzden side'a girmemiz çok çok zorlaşacak. Yani daha şimdiden verdin T'ye. Şu an arkadaşlar maksat hasar vurmamamız gerekiyor. Aa, arkamdan gelmiş. Ben tek mi kaldım? Bizimkiler site'da ne yapıyorlardı? Oo, bizimkiler girememişler ki. Ben vurdum bak burada birini. Uf, bu güzel olmadı işte ya. Bu hiç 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 güzel olmadı. Şimdi ya şunları falan almak lazım aslında. Şu Battle Pass kostümlerini de.
<clears throat> Arkadaşlar burada oyunun başındayken genel olarak şey yapmamak gerekiyor. Hani oyuna çok bence hani o verilen o paraları harcamamak gerekiyor. Ben şu an en azından öyle yapıyorum yani. Başta ne kadar öyle yapmamış olsam da. Şunu alacaklar. Abi bu s- çok sıkıntı ya. Bu çok sıkıntı bir şey. Şu an hızlı sayda girebilmemizi sağlayacak bir karakter alacağım. Bunu alacağım. Başka türlü kaybederim çünkü. Sayda çok hızlı girmemiz gerekiyor çünkü arkadaşlar ee, şu an mesela bir buçuk saniye ise bir ay bir buçuk saniye demişim. Bir buçuk dakikamız varsa mesela ya da iki buçuk iki dakikamız varsa şu an bir buçuk dakika süremiz var o bombayı kurmak için. Ee, ya da rakipteki herkesi öldürmek için. Ee, o yüzden o çok sıkıntı oldu. Onu almamak gerekiyordu. Ya ama kimse de sayda girmiyor ki ya. Ya biri de sayda girsin ama artık ya. Ya benle kimse mi gelmiyor ya? dört dört vs bir okey. Alacağız bu turda. Bu maç zor arkadaşlar. Bu maç zor yani. Siz bakmayın. Hani kill falan alıyorum. Arkadaşlar bir de siz hani şey gibi düşünüyor olabilirsiniz. Hani nasıl bu kadar hani az kill alıyorsun Valorant oynayanlar gibi düşünürseniz, hani eğer altmış pingle oynuyorsanız arkadaşlar, altmış pingle oynadıysanız anlarsınız. Ee, o birinci yani gerçekten altmış pingle kastığını bazen hissedebiliyorum yani. Hani daha çünkü karşıda mesela kırk pingle adam var. Ben daha çıkmadan adam beni vuruyor yani resmen. Ne yapayım ben bu adama karşı mesela? Ki hani onu da geçtim. Ee, şey de var bir tık. Nasıl söyleyeyim size? Bu oyun Valorant gibi değil. Hem- Yani şey Valorant'ta hani otuz kill alabilirsin, elli kill alabilirsin. Ama bu oyunda yani o killleri göremezsin. Hani maksimum yirmi görürsün ki onun için hani takımında böyle beş kişi girip herkesin sana killleri salması falan lazım yani. Öyle yüksek kill alamazsınız arkadaşlar bu oyunda. Size öyle söyleyeyim sadece. Şu an bence paramızı harcamamamız en mantıklısı olur. Ee, elbette ama bunu alabiliriz. Tamam, bunu alalım. Şimdi arkadaşlar benim bu s- ben bu haritayı çok seviyorum. Artık yavaş yavaş haritaları da öğrenmeye başladım. Ee, bunu kıralım. Şimdi arkadaşlar ben bu karakteri yavaş yavaş oynamaya başladım. Şuraya bir tane bırakıyoruz midden gelenler için.
Buraya şöyle bir tane bırakıyoruz. Buraya şöyle bir tane onları yavaşlatmak için bırakıyoruz. Sonra geliyoruz. Son bir el kala şuradan şey Q'mla bot atacağım. Ya o şansıma bak ya. Şansıma bak, şansıma bak. dört iki. Ay dört iki demişim. Oo, nice try diyelim. Şimdi şöyle karşıda biri e, agresif deniyor. Bu yüzden kendimi çok göstermeden oynamam lazım. Yani biri peekliyor arkadaşlar. Tek aldığı kill de zaten ben ne almış, o ayrı konu da. Yine bu arada bu karakteri alacağım. Değişik yani agresiflikler yapmak gerekiyor çünkü. Ee, ama şöyle bir olay var. Bilemedim, bunu banlamak doğru mu ya? Emin hiç olamadım. Bence değil çünkü. Yani arkamıza çünkü turtle koyuyor. Yani turtle demişim. Kaplumbağa kabuğu koyuyor. O da ayrı konuda. Ya bilemedim ya. Şu an kaptan istediğini yapabilir yani. Hiçbir problemimiz yok. Bu maçı şu an kazanmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü o yüzden hani pek fazla şu an takılmıyorum hiçbir şeye. Şimdi aynı kurulumu yapacağım ama bu sefer bir tık daha geriden savunacağız. Altın çık çıkmadı. Yine bunu aynı şekilde buraya bırakıyorum. Arkadaşlar bunu neden buraya bıraktığımı, burayı komple kapsıyor bu. Bu yüzden arkalanamıyoruz. Öyle söyleyeyim size. Şunu tam şuraya atınca bu bu arada böyle hafif gözüküyor sadece arkadaşlar. Şunu bir tanesini şöyle atıyoruz. Ses kasabilirim zaten. Aha. Tuvaletim. Ya of. Ya bu sürekli en beklemediğim yerden falan çıkıyor bu ya.
Şu talet arkadaşlar fena vuruyor. Yani şöyle bir olay var arkadaşlar. Şu an bu ilk sayda girdiği için şunu tutmam lazım. Tek yapmam gereken şey sadece bunu tutmak. Bunu tutmak için de bir dahakine şöyle bir farklı bir karakter alacağım. Bu sefer onun duvarıyla onu kırdırtmak zorunda kaldırtacağım. Of, nice try diyelim. Şimdi şöyle arkadaşlar, artık bu karakterin hani sürekli sürekli geliyor. Bu yüzden e, bu karakteri farklı türlü durduramam yani. Bu karaktere artık farklı bir şey yapmanın vakti geldi. Hani çünkü şunu fark ettiğim kadarıyla sürekli bunu deniyor. Hani bunu engellemenin en basit yolu şu an bunun duvarı arkadaşlar. Bunun duvarıyla onu engelleyeceğim. Ee, bu şekilde şu an alabilirim. Büyük olasılıkla. Onun dışında alamam. Uf. Bakalım neyi seçecek? O ikisini seçti. Hani şu mantıklı mıydı emin olamadım arkadaşlar. Zaten seçebileceğimiz hiçbir kart yok. Yani ikisini de seçemiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu şöyle bir olay var. Şimdi karşıdaki karakterleri şimdi zaten gözükeceği için size anlatayım. Bakın. Şimdi şu şurada duran tabi bakın. Şu inatla sürekli benim buraya geliyor. Çünkü benim burada oynadığımı biliyor arkadaşlar. Ee, ben de bunu durdurtmak için, çünkü hani sahada sokmamam gerekiyor bunu. Ki hani ölmeyeyim. Buraya duvarımı atacağım arkadaşlar. Bu duvarı sadece kırarak geçebiliyorsunuz ve bu duvarın üzerinden atlanmıyor. Hiçbir şekilde bir şey yapılamıyor. Canı falan da var bu karakterin. Nereden yedim ya? Ha, arkadan gelmiş adam yine. Ya yine görünmez bu adam ya. iki vs bir de onlara ölmesin de. bir vs bir de canı yok ki bunun.
Oradan çözebiliyor mu ya? Bence o da oradan çözmesini bekledi bu arada. Çözdü ha! Şaka gibi. <laughs> Lol. <laughs> X'de. Çok iyi ya. <laughs> Adam baya baya çözdü. Vallahi helal olsun. Hiç, yani çözebileceğini hiç düşünmezdim. Bakın açık konuşayım yani size. Bu arada son hani iki el falan kaldı arkadaşlar. Hani bu eli kazanırsak ikinci el ya da zaten bu eli kazanıp bir sonraki eli kaybedersek falan. Kaybedeceğimiz için artık hmm, yine aynı şeyi yapacağım. Ama bu sefer duvarımı arkadaşlar atabiliyorsam round başladığı gibi ark, ard arda iki tane duvar atacağım. Geçememeleri için. Hani biraz daha vakit kaybettirmek istiyorum çünkü. Aa, bunu aldılar. Kötü oldu bu. Şunu almasalar da çok güzeldi bakın arkadaşlar. Bu çok güçlü bence bir kart çünkü. Açık konuşayım bakın. <coughs> Gerçekten güzel bir kart. Arkadaşlar kompları genel olarak aynı oluyor. Ee, bu yüzden olabildiğince duvarımın iki tanesini de şöyle, hatta bunun üzerine bunu atacağım. Biraz daha uğraştırmak için onlara. Şöyle atacağız. Şöyle. Bunun üzerinden zıplayıp bunun üzerinden gitmeye çalışacaklar. T ile de bunlara zehir falan atacağım arkadaşlar. Olabildiğince zorlayacağım onları. Hop. Yes. Bu iyileştiriyor da. Çok güzel. Bizimki nasıl oradan bir <laughs> çoğu o kadar kill almış ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bazen rakibin nasıl oynadığını öğrenmek çok işinize yarıyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında belki orada eli alamayacaktım ama ee, bu sırf hani orada onu gördüm. Hani sonra gözüktü çünkü. Hem bu karakterin duvarıyla sayda sokmadık. Çünkü iki tane duvar attım. Hani bir iki kişi falan geçtiler zaten oradan. Ve ben aslında aldım. Bu arada bunu inşallah A side'ı yok ederler ya da ben hangi site'de oynuyorsam diğerini yok ederler. Çünkü ben o site'da daha iyi oynuyorum. Tamam, okey, en azından A yok oldu. B, B'ye gidelim. Aslında şu an B'ye gitmemiz güzel oldu. Bu buraya duvarını atsın, ben de direkt duvarını bunu oraya atacağım. Direkt şöyle geçirtmemek için. Bir tanesini şöyle atalım. Diğerini de tam olarak şöyle atalım.
Ah be. Var ya, belki alırmışım. Bir şey söyleyeyim mi? İnşallah alırlar, yoksa bir vs biri tekrar ikinci bir videoda göstereceğim. Ya arkama mı döneyim dedim. Arkama gidecektim, sonra önümdeki adamı gördüm. Alamazlar değil mi? Alırlar mı ya? bir vs biri göreceğiz tekrar arkadaşlar. bir vs birde alabilir miyim? Şu an çok emin değilim ya. bir vs birde o kadar iyi olacağımı zannetmiyorum bu sefer. Hani bir öncekinde de iyi değildim ama bu sefer daha da kötü olacağım gibi. Hadi ya, alırsın belki. Süren kalmadı, artık oynaman gerekiyor. Oo! Çöz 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 çöz. Aldı. Vay. G G. Gerçekten güzel bir clutch aldı. Yani helal olsun diyorum. Arkadaşlar alkışlıyorum şu an, sesim geliyor mu bilmiyorum ama gerçekten helal olsun arkadaşlar ya. Yani mükemmel bir clutch aldı. Yani çünkü büyük olsa bir vs birde kaybederdik. Bakın size öyle söylüyorum. Yani büyük olsa da kaybederdik bir vs birde. Ama ben en azından kötü oynardım, öyle düşünüyorum. Ee, şu an bayağı iyi. Mükemmel. Mükemmel arkadaşlar ya. yirmi beş puan verdi. Şimdi arkadaşlar bu hani büyük olsa beta'da olduğu için şunun kesinlikle düzeltilmesi gerekiyor. Şimdi size bunun nedenini anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bakın, ben bunda sıfır kill alarak, ooo, çok güzel güzel puan da geldi. Bakın arkadaşlar, ben maçı burada sıfır kill alıp tamamlasam da bana yirmi beş veriyor. on kill alıp on beş kill alıp tamamlasam da bana yirmi beş K P veriyor. Kazandığımda yirmi beş P T veriyor. Bunun kesinlikle düzeltilmesi lazım. Bunu net olarak size söylüyorum. Nedenini şu yüzden arkadaşlar. Şimdi siz çok iyi oynayıp kaybettiğiniz maçta da eksi oynuyorsunuz. Çok kötü oynayıp kaybettiğiniz bir maçta da eksi oynuyorsunuz. Yani bunun aslında bir tık daha düzeltilmesi lazım. Siz iyi oynadıysanız o maç sizden daha az gitmesi lazım. Bunu kesinlikle böyle yapmaları lazım. Hani en azından biraz daha değiştirmek için hani, çünkü o zaman iyi oynamanın bir anlamı yok. Hani sen maçı kazan, seni boostlasın birileri, sen her türlü bir üst ranka çıkabiliyorsun. Valorant'ta bu böyle değil. Ben bunu çok eksik görüyorum Valorant'tan. Neyse arkadaşlar, maçı kazandık. Artık Silver ikiye falan kasalım. Yani arkadaşlar normalde ben Gold'a çıkacağım demiştim ama ne yazık ki Gold'a çıkamıyordum. Çünkü Gold'a çıkılmıyormuş. Ben Valorant'taki sistem gibi düşündüm. Silver bire çıkmak gerekiyordu önce. Unuttum ben onu.
Neyse. Arkadaşlar video için, için teşekkür ederim. Kanalımı seviyorsanız kanalıma abone olmayı, videolardan daha erken haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye. Bye.